Ölümlü olduğunu bilmenin sakıncası. Ölümlü olduğunu bilmek, insanın varoluşunda en trajik gerçeği taşıyan, derin ve sisler ile kaplı bir karamsarlık penceresidir. İnsan zihni sınırlı bir zaman diliminde var olacağını bilirken, aynı zamanda bu sınırlılığın dehşetini kavrayabilecek bir farkındalığa ve hiçbir canlıda olmayan ölümlü olduğunun bilinci olmak gibi sorumluluğa sahiptir. Bu paradoks, insanı hem kendine hem de evrene yabancılaştırır ve yalnızlaştırır. Kendi sonunun bilincinde olan bir varlık olarak insan, bu bilginin ağırlığı altında ezilirken aynı zamanda onunla ne yapacağını bilemez. Bu bilgi kimi zaman bir lanet gibi görünür. Ölümlülük bilinci, varoluşun temeline kazınmış bir hiçlik hissi doğurur. İnsan, her şeyin sona ereceğini bilerek anlam arayışına çıkar. Fakat bu arayış, çoğu zaman cevapsız kalan bir çığlık gibi evrenin boşluğunda yankılanır. Ölüm, insanın tüm çabalarını, hayallerini ve biriktirdiklerini sonsuz bir karanlıkta yutan bir dipsiz kuyu gibidir. Ne kadar büyük bir anlam inşa edilirse edilsin, sonunda bu anlam ölüm karşısında bir illüzyondan ibaret kalır. Hayat bir kum saati gibi tükenirken, her geçen saniye insanın hem varlığını hem de hiçliğini daha belirgin hale getirir. Bu bilginin karamsarlığı insanın günlük yaşamına sinsice sızar. Ölümlülük bilinci insanın sahip olduğu her şeyi tehdit eder. Sevdiği insanlar, başarılar, tutkular ve hatta kendi bedeni bir gün yok olacak olmanın kesinliğiyle gölgelenir. Ne kadar sevgiyle dolu bir bağ kurarsak kuralım, o bağın ölümle kopacağını bilmek, o sevgiyi bile acı bir ironiye dönüştürür. İnsan, yaşadığı her güzel anın ölüm tarafından silineceğini bildiği için bu anlara tam anlamıyla teslim olamaz. Mutluluk bile zamanın dişlileri arasında öğütülen bir yanılsama gibi gelir. İnsanın yaşamında çaba, emek ve acılar içinde kurduğu hayatı, yani ilişkilerini, kariyerini, dostluklarını, sanatını vesaire vesaire, kişinin tüm hayatı ve biriktirdikleri iskambil kağıtlarından yapılmış bir kule gibi ölüm denilen ve bu kuleyi yıkan bir kasırga gibidir. İnsanoğlu bilinmezden geldiği ve bilinmeze gittiği fikrini dayanılmaz ve korkutucu bulur ve anlam arayışı içinde kaybolur. Daha geniş bir perspektifte bu bilginin toplumsal etkileri de karanlık bir tablo çizer. İnsanlar, ölümlülük bilincinin dehşetinden kaçmak için sonsuzluk yanılsamaları yaratır. Dinler, ideolojiler, uluslar ya da sanat eserleri gibi ölümsüz olduğunu düşündükleri yapılar inşa ederler.
Ancak bu yapılar bile insanın kendi sonluluğundan kaçışını tam anlamıyla mümkün kılmaz. Evrenin genişliği ve kayıtsızlığı karşısında bu yapılar bir kum tanesinden öteye gidemez. İnsan, kendi ölümlülüğünü unutturmak için ne kadar çaba harcarsa harcasın, bu çabaların sonuçsuz kalacağını derinlerde hisseder. Ölümlülük bilinci, yalnızca bireyin kendisiyle ilgili değil, aynı zamanda varoluşun doğasıyla ilgili daha kapsamlı bir umutsuzluğu da tetikler. İnsanın yaşamını anlamlı kılacak hiçbir nihai dayanağı yoktur. Ne kadar derin bir bağ kursa da, ne kadar büyük bir eser yaratsa da, evrenin soğuk kayıtsızlığı içinde bu çabalar sonsuz bir unutuluşa mahkumdur. Bu kayıtsızlık insanın yalnızlığını daha da derinleştirir. İnsan, ölümüyle yok olacağını bilmekle kalmaz, aynı zamanda varlığının baştan sona evrensel bir anlamsızlıkla sarıldığını da hisseder. Belki de insanın en büyük trajedisi, ölümlü olduğunu bilmesine rağmen bu bilgiyle ne yapacağını asla tam anlamıyla öğrenememesidir. Yaşam her adımda ölümle gölgelenirken bu bilincin ağırlığı altında insan bazen yalnızca çaresizce bekleyendir. Belki de Tao ve Osho öğretisinin dediği gibi hayatın bir anlamı yoktur ama hayat bir anlam yaratma fırsatıdır.